Bir de dışarı çıkar mısın yenge dedi. O da dışarı çıktı. Bayılttılar, kaçırdılar.
Nasıl bayılttılar?
Esnesine vurdular.
Ensesine vurdular.
Evet.
Tamam, sonra yere mi düştü?
Evet.
Nereye bindirdiniz?
Arabaya bindirdim.
Kimin arabasına?
Tokur'un arabasına.
Niye o zaman jandarmaya gittiğini anlatmadın?
Korkuma anlatamadım.
E peki seni ne diye çağırdılar oraya?
Sen bilin evini dediler. Kaçırdılar.
Niye Mustafa ile ötekisi hiç evin yerini bilmiyor mu? Bilir.
Ne bileyim.
Sen bir gelsene, biz seninle bir çay içelim. Kim kim gittiniz o gün Arife Hanımlarına? Sen tek başına mı gittin?
Hayır, ben görmedim.
Vallahi bak artık görmediğimi kabul etmiyorum.
Görmedim ben.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Bana dün anlattıklarını anlatacaksın.
Görmediğim şeye niye ben...
Niye görmedin de o zaman o kadar anlattın ayrıntılı ayrıntılı?
Ben görmediğim şeye niye yaptı diyeyim? Niye etti diyeyim?
Dedin ya. Dedin.
Ben onu kaçırırken orada iki tane kişi vardı. Ben o kaçırırken yanımda olur. İşte kaçırırken yanımda olur. İki kişi gördü. Biri Hüseyin Gökçe ile Menekşe. Nereden geliyorsun dedi. Yanımda olur kaçırırken.
Tamam, kaçırdım belki, ondan sonra gördüler seni.
Nerede kaçıracağım? Adam orada bir şey çalışıyorlardı. Biri de orada
Alırsın sırtına çuvala, istediğin yere götürürsün. Maşallahın var.
O karı boyun mu büker? 1.65 yaşında 64 yaşında boyunda kişi boyun mu büker?
Aman erkeksin sen, bir tane işte bak anlatıyorsun, ensesine vurduk bayılttı diyorsun. Kadını bayıltmakta ne var?
Taşla kafasını yarmışsın kadını. Peşinden koşmuşsun. Kadın sığınmak zorunda kalmış bir yere. Bunları yapan onu da yapar.
Sığındığı yerde de kapıyı tekmelemeye, vurmaya, yumruklamaya başlamış.
Yani vazgeçmiyorsun ki sen.
Sinan dur Sinan.
Peşindeki kişilerin ekibimiz olduğunu görünce Sinan Sardoğan arkadaşımıza sarıldı ve korkularını dile getirdi.
Tamam biliyorum, gel. Korkma yapmadım ne olur. Tamam korkma gel. Gel bir şey ısmarlayayım gel bak yoruldum gel.
O kadar da beni görünce niye?
İşte o çocuk geliyor sonra bir kafama yine vurdu diye kaçtı.
Sana burada kimse vuramaz. Ama buraya kadar nasıl geldin sen? Sen İstanbul'u biliyor musun?
Biraz uzun uzun arabalar.
Metrobüs.
Evet.
Buradan bilet alacaktın, köye mi gidecektin?
Evet.
Tufan burada tek başına, bütün köy orada onlar akraba. Ya köye gitseydin bir şey olsaydı sana?
Ben evde oturacağım.
Evde oturacaktın.
Evet.
Sakinleşen Sinan Sardoğan, yayınımızda Mustafa Karaarslan ve Kadir Durmuş'la Arife Gökçe'nin evine gittiklerine dair açıklamasının doğru olmadığını itiraf etti.
Sakinleş. Arife teyze hakkında hiçbir şey biliyor musun?
Hayır. Bilmiyorum abi.
Yayında dedim ki Mustafa vardı, Kadir vardı, kapısına gittik dedim.
Hayır.
Niye böyle?
Panik yaptım orada. Bunlara öyle.